Gelecek tasavvuru yoksa, gelecekle ilgili tahayyülleri, romantizmi, beklentileri yoksa, ülküsü yoksa o toplum gelişme seyri içerisinde durulmaya mahkumdur. Çünkü böyle bir toplumda insanlar sadece kendi şahsi hayatlarını yaşayan bencil varlıklardan ileri gitmezler. Oysa ülküsü olan, bu ülkünün gerçekleşmesi için çalışmak azmi ve coşkusu olan insanlar, insanların meydana getirmiş olduğu milletlerin atılım gücü olur. Bu tecdid-i iman ihtiyacımız bizi işte bugün bir yeni medeniyet hamlesi yapma zaruretini karşımıza çıkarmaktadır. Problemlerimiz ne kadar derin olursa olsun unutmayalım. Sultan Alparslan Anadolu kapılarına geldiği zaman veya Murad-ı Hüdavendigar Kosova arasında şehadet şerbeti içtiği zaman onların ellerindeki imkanlar bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan biz Türk milletinin imkanlarından daha ileri, daha büyük, daha geniş değildi. Ama onların kavi bir imanı vardı. Onların İlahi Kelimetullah ideali içerisinde çalışma heyecanı ve coşkusu vardı. Onun için bu engin coğrafyayı vatanlaştırmayı başardılar. Bugün problemler ne kadar ağır olursa olsun atamız Bilge Han'ın dediği gibi titreyip kendimize gelmek mecburiyetindeyiz. 76 milyon milletimizin içerisinde kendisini farklı bir etnik mensubiyet içerisinde hisseden bir ufak grubun bulunması bir anlam ifade etmez. Milletimizin kahir ekseriyetinin tek millet, tek bayrak, tek vatan ideali içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu ideali üzerinde birleşmiş olan bir milletin bu anlayışını yok etmek için bir takım kozmopolit çevrelerin kimliğini kaybetmiş, bunu marifet sayan, bununla iftihar eden çevrelerin yahut 1970'lerdeki ideolojik bağnazlıklarını bugün başka kalıplar altında sürdürmeye çalışan çevrelerin gölgeleme girişimleri bir anlam ifade etmez. Artık bugün Türk insanı kabuğunu kırmıştır. Köylü bir toplum değiliz. Dünyaya açılıyoruz. Sanayicimiz, iş adamımız, girişimcimiz dünyanın her tarafına gidiyor.
İdris abi dünyanın her tarafında iş çeviriyor, iş kovalıyor. Bugün Kıbrıs'taki hatıralarını naklediyor. Alaaddin abi Orta Doğu'ya imalatını sevk ediyor. Ostim'e gittiğiniz zaman göz kamaştıracak sanayi unsurlarını görüyorsunuz. Ve dünyanın her tarafına gittiğiniz zaman Türk insanının buralara gelip başları dik, azimli, coşkulu çalıştıklarına şahit oluyorsunuz. Bunu herhangi bir siyasi merkez meydana getirmiyor. Bunu bu ülkenin insanı, milletimizin fertleri meydana getiriyor. Köylü toplum olmaktan çıktık. Sanayileşen, teknolojisini geliştiren, işini kuran, ticarileşen bir Türkiye var. Dolayısıyla mevcut problemlerin üzerimizde meydana getirdiği karamsar tablonun altında yılgınlığa kapılmaktan daha yanlış bir şey olamaz. Bu azmi, bu inancı taşıdığımız müddetçe bu milletin 21. asrı Türk asrı yapması kaçınılmaz bir gelişme olacaktır. Unutmayalım, bundan 30 sene önce <coughs> Türk dünyasından misafirlerimizin geleceği söylenmiş olsa veya 30 sene önce Türk dünyası ile ilgili bugünkü bağlantılarımız ifade edilmiş olsa bunlar hayalperestlik olarak ifade edilirdi. Ama bunlar bugün bir gerçektir. Ve biz bu gerçeğin içerisinde kesinlikle azmimizden, inancımızdan, ülkümüzden dönmeksizin çalışmak mecburiyetindeyiz. İşte Türk Ocağı 100 sene önce Balkan faciasıyla karamsar bir milleti nasıl ayağa kaldıran hareketin fikri merkezi olduysa, bu aydın hareketini ortaya çıkardıysa, bugün de Türk Ocakları aynı misyonu, aynı işlevi yapmak mecburiyetindedir. Unutmayalım, Türkiye'nin meselelerini başka bir gezegenden, başka bir diyardan gelerek çözecek değillerdir. Bunları bugünkü yaşayan milli şuur sahibi aydınların öncülüğünde milletimiz çözecek. Bunu sizler, bizler, hepimiz çözeceğiz. Dolayısıyla öncelikle özgüvenimize sahip olarak, kendimize inanarak, inandığımız zaman başaracağımızı inanarak bu hareketi yürütmekte devam edeceğiz. Bu tarz buluşmalar bizi biraz daha azimli ve coşkulu hale getirmek bakımından faydalıdır. Ümit ediyorum genel merkezimiz bu toplantıları seri halinde başka zeminlerde de sürdürecektir. Keza <coughs> benzeri çalışmaları şubelerimizde yapacaklardır.
Bu vatan bizim, bu vatanı kimse bizim elimizden alamaz. Milletimiz de var, Türk milleti bir gerçektir. Türk milletini inkar etmek dünyanın en büyük gafletidir. Bu gafillerin bugünkü meydana getirmiş olduğu psikolojik harekat adı altında yürütmüş oldukları çalışmalar bir anlam ifade etmez. Evelallah yarınlar bizimdir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet efendim, bu çok değerli Türk ocaklıları bir kez daha kuvvetlice alkışlayalım. Onlara sevgilerimizi, saygılarımızı sunalım.
Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir.
Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık, içerek acı ölüm tasından ileriye atılmak ve sonra dönmemektir.
Yırtıcılar az yaşar, uzun sürmez doğallık. Her ışığın ardında gizlidir bir kahramanlık. Adsız sansız olsa da en büyük kahramanlık, göz kırpmadan saldırıp bir daha dönmemektir.
Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Bunun için ölüme bir atılış gerekir. Atıldıktan sonra bir daha dönmemektir. Evet, Nihal Atsız böyle söylemiş. Kahramanlık atıldıktan sonra bir daha dönmemektir. Değerli konuklarımız, bu gecenin sonunda sizi türkülerimizle sonuna yaklaşıyoruz. Daha sonu değil tabii ki. Türk dünyası dedik, gezindik oralarda. Biraz Anadolu'yu gezelim şimdi. Önce çok değerli saz üstadlarımızı bir alkışlayalım. Hoş geldiniz diyelim onlara. Olmadı. Olmadı. Bu alkışı beğenmediler.
Anadolu'yu gezeceğiz, Anadolu'yu. Değerli saz üstadlarımız, TRT'nin çok değerli bir sesine eşlik edecek. Yine kuvvetli alkışlarınızla Ali Haydar Gül geliyor efendim.
Gitme turnam bizim elden, gitme turnam bizim elden. Dön gel Allah'ın seversen, ayrılık ölümden beter. Dön gel Allah'ın seversen. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, beni yarsız koyacaklar. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, beni yarsız koyacaklar. İkrar verdin dönülür mü? İkrar verdin dönülür mü? Kalbi hain sevilir mi? Yarsız devran sürülür mü? Dön gel Allah'ın seversen. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, beni yarsız koyacaklar. Gitme turnam vuracaklar, Kanadını kıracaklar, beni yarsız koyacaklar. Efendim çok teşekkür ederim. Çok özlü, çok güzel sözler konuştu. Ben size sadece türkülerle hitap etmeye çalışacağım. Altın uzma mülayim, seni haktan dileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terlemen sileyim. Altın kızıma mülayim, seni haktan dileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terleme sileyim. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, seni kahrından öldüm. Yara yeri gözlerim ağam, sızıldar yara yeri. Kervan, kervan göç etti gitti, mine boylum, mine boylum, mine boylum. Ah yalvarram yara yeri. Ne senden, ne senden ok tükendi, mine boylum, mine boylum, mine boylum. Ah ne mende yara yeri. Kerküklüyem ben özüm, kulak verdin ne sözüm. Canlar, canlar Kerkük'e kurban, evvel başta ben özüm. Ne bir vay, iki vay, üç vay, aktı çeşmim doldu cay. Hele Kerkük bir güne düştü, hele Kerkük bir güne düştü desek Vay demesem vay. Hey yar, hey yar, hey yar, hey yar, hey yar, hey yar, hiç bilmem ben hara gidim. Altını kızıma incidi, gömlek onar incidi. Benim lal olmuş dilim, ne dedi yar incindi. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, sizi gördüm, şad oldum. Teşekkür ederim. Hellide dağlar kalmış, yar bize vaxt eylemiş. Hellide dağlar kalmış, yar bize vaxt eylemiş. Hə dedim gellem gellem, gelmedi xir görmemiş. Hə dedim gellem gellem, gelmedi xir görmemiş. Gediysen hamadana, siyah zülf daradana, bilmirəm sənə qurban, yan səni yaradana. Bilmirəm sənə qurban, yan səni yaradana. Həllikdə dağlar qalmış, yar bizə vaxt eyləmiş. Həllikdə dağlar qalmış, yar bizə vaxt eyləmiş. Hə dedim gəlləm gəlləm, gəlmədi xir görməmiş. Hə dedim gəlləm gəlləm, Gelmedi hel görmeli. Efendim şimdi haklı olarak dostlar uzun süredir görüşmemiştiniz, bir araya geldiniz, dertleştiniz, kaynaştınız. Program uzadı doğal olarak. Ben size Aşık Veysel'in çok güzel bir türküsünü okumak istiyorum. Güzelliğin on par etmez şu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurd ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Diyeceğiz. Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez, bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa, gönlümdeki köşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı, kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmasa, koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmazsa, fikir başka başka olmazsa. Başkanım çok teşekkür ederim. Efendim, aslında programı daha uzun tutacağım ama Türk Dünyası toplumundan arkadaşlar bekliyor. Sizin program düşünülenden biraz daha uzun olduğu için o arkadaşları da dinlemenizi istiyorum. Ben yüksek müsaadelerinizle çekiliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu kadar çok, bu kadar büyük bir dinleyiciyi arada ilk defa gördüm. Harikadır. Hoşçakalın. Sağ olun.
Evet, Ali Haydar Gül'e çok teşekkür ediyoruz. Kuvvetli alkışlarla onu uğurluyoruz. Kültür Bakanlığı ve Türk Dünyası Müzik Topluluğu solistlerimiz buradalar. O güzel eserleriyle finalimizi gerçekleştirecekler. Efendim, alkışlarınızla Çiğdem ve Cem Gürdal'ı sahneye davet ediyorum. Tabii kıymetli saz heyeti de buradalar. Birazdan yerlerini alacaklar. Evet, bizleri bu saate kadar beklediniz ve finalde biraz sonra Kültür Bakanlığı Türk Dünyası Müzik Topluluğu solistleri Çiğdem ve Cem Gürdal sahne alacaklar. Sazende heyetine kuvvetli bir alkış alabilir miyiz efendim? Kültür Bakanlığı Türk Dünyası Müzik Topluluğu'nda görev yapan sanatçılarımız.